Merhaba herkese. Bu videoda Kanada'ya göç ve burada yaşamla ilgili sıkça sorulan soruları cevaplayacağım. Hadi başlayalım. Bu video tabii sizden gelen tüm soruları e, sığdırmak mümkün olmayacak ama bu videonun gidişatına göre e, bu konuyla ilgili başka videolarda çekebilirim. Sorular belli bir sırada değiller, özel bir sıralaması yok. Diğer YouTube videolarının altına gelen soruları ve e, LinkedIn'den ve Instagram'dan bana sorduğunuz soruları bir liste haline getirdim ve o listede e, yer alan soruların bir kısmını cevaplayacağım. Bazı sorular tabii detaylı açıklama gerektiren e, sorular, bazılarını sadece evet ve hayır şeklinde cevaplayacağım, fark edeceksiniz. İlki e, turist vizesiyle gelirsek Kanada'ya çalışabilir miyiz sorusuydu. E, bunun cevabı hayır, çünkü turist vizesi size çalışma izni vermez. E, yani legal olarak burada çalışmanız mümkün olmaz turist vizesiyle gelirseniz. E, illegal olarak çalışanlar var mı? Bundan da kastım hani elden para alarak çalışabilir misiniz? Evet, ama bunu kesinlikle tavsiye etmem. E, çünkü çok riskli bir durum, cezası var e, ve sınır dışı edilme riskiniz de mevcut. Bunu yapan tek bir tanıdığım vardı. Bir arkadaşım turist vizesiyle gelmişti, çalışma izni yok. Burada bir akrabasının şirketinde pazarlama koordinatörü olarak işe başladı ve elden maaş alıyordu. Ve bulunduğu süreçte de birkaç ay çalıştı. Bulunduğu süreçte de çalışma iznine başvurmuştu. Ama izin çıkmadığı için kendi ülkesine geri dönmek zorunda kaldı. Dediğim gibi böyle bir yöntemi kimseye önermem. İkincisi, öğrenci vizesi ile gelirsek çalışabilir miyiz sorusuydu. Eğer altı aydan daha az süreli bir programa geliyorsanız, bu dil okulu olabilir, işte yüksek lisans olabilir, lisans programı olabilir. altı aydan daha az süreli ise çalışmanız mümkün değil. Çünkü öyle bir durumda zaten öğrenci vizesi değil, turist vizesi alıyorsunuz. Turist vizesi de size dediğim gibi çalışma izni getirmez. Ama altı aydan daha fazla süreli programlarda çalışma izni alabilmeniz mümkün. Mümkün diyorum, kesin demiyorum. Çünkü orada şöyle bir nüans var. Öğrenci vizesine başvuruyu tabii Türkiye'deyken ya da hangi ülkeden geliyorsanız e, oradan yapıyorsunuz. Ama buraya geldiğinizde ilk indiğiniz havalimanında e, göçmenlik bürosu ya da ofisi dediğimiz e, bir büroya yönlendiriliyorsunuz ve orada tabii sınır görevlileri size sorular soruyor. İşte klasik e, ne amaçla geldiniz, e, nerede kalacaksınız vesaire. O sorulara verdiğiniz cevaba göre size bir e, study permit dediğimiz doküman veriyorlar. Yani öğrenim izni diye çevirebileceğimiz. E, o dokümanın en altında sizin çalışıp çalışamayacağınıza dair bir ibare bulunacak. E, o ibareyi de onlar kendi e, kanaatlerine göre e, ya da sizden aldıkları izlenime göre e, o ibareyi oraya ekliyorlar. İşte e, şu şu regülasyona göre haftalık maksimum yirmi saat çalışma iznine sahiptir gibi.
E, orada tabii sizin o e, sınır görevlisiyle kurduğunuz ilişki önemli. Onun verdiği sorulara iyi cevap vermeniz ya da doğru cevap vermeniz vesaire önemli. E, bununla ilgili e, buradaki bir hukuk firmasından e, o sorularla ilgili bir e, sayfa bulursam e, açıklamalarda paylaşayım. E, çünkü belli bir soru, belli sorulara belli şekilde cevap vermeniz gerekiyor. Mesela atıyorum e, size e, öğrencilikten sonra ne yapacaksınız ya da öğrencilikte nasıl geçineceksiniz gibi sorular sorarsa o sorulara belli şekilde cevap vermeniz gerekiyor. Aksi takdirde çalışma izniyle ilgili ibareyi e, study permit'inizde alamamanız mümkün. Üçüncü bir soru burada e, öğrencilikte alınan para ile ya da kazandığınız para ile e, geçinmek ve okul ücretini karşılamak mümkün mü şeklindeydi. Bunu tabii cevaplamak için ilk önce öğrencilikte ne kadar para kazanılıyor ondan bahsedeyim. Öğrencilikte bulduğunuz işlerde e, genelde asgari ücret alıyorsunuz. Asgari ücret de e, eyaletten eyalete değişmekle birlikte mesela benim bulunduğum Toronto şehrinin bulunduğu eyalette asgari ücret on dört nokta on dolar saatlik. E, on dört dolardan hesaplarsak mesela ve uluslararası öğrenci olarak geldiğinizde de haftalık yirmi saatlik e, çalışma limitiniz oluyor. yirmi saatin üzerine aşamazsınız. E, öyle bir durumda on dört çarpı yirmiden e, haftalık iki yüz seksen dolar ve aylık beş yüz altmış, bin yüz yirmi, bin yüz yirmi dolar kazanıyorsunuz aylık. Tabii bunun üzerine eğer bahşiş getiren bir işe girdiyseniz, atıyorum işte otelde resepsiyon görevlisiyseniz ya da e, bir restoranda garsonsanız mesela, üzerine belki birkaç yüz dolar da bahşiş ekleyebilirsiniz e, aylık. E, ama asgari durumda bin yüz yirmi dolar kazanıyorsunuz. O da tüm haftalık yirmi saati doldurduysanız. E, bu tabii elde edeceğiniz gelir. E, giderlerinizden bahsedersek bir okul ücretiniz var. O da e, yine uluslararası öğrenci olarak geldiğinizde, ki çoğumuz o şekilde geliyoruz, o sebeple e, o örneği kullanıyorum. Yani kalıcı oturum izniyle değil de e, öğrenci vizesiyle ve öğrenci vizesinin getirdiği geçici oturum izniyle e, gelirseniz. O durumda da e, uluslararası öğrencilerin college'da mesela bir programda e, semester başına sekiz bin, sekiz bin beş yüz dolar gibi bir rakam ödüyoruz. E, onun haricinde yaşam masraflarınız oluyor. E, yaşam masrafları da ben mesela kendimden örnek vereyim. Öğrenciyken bin dört yüz bin beş yüz dolar civarında aylık giderim oluyordu. E, o da altı yüz dolarını kiraya veriyordum. Bir oda kiralamıştım. üç, e, üç katlı müstakil bir evde ev arkadaşlarım vardı. Kendime ait odam vardı. O odaya altı yüz dolar ödüyordum. Ee, Diğer geri kalan yaşam masraflarıma da işte ulaşımdır, mutfaktır vesaire, kredi kartı masraflarım yani sekiz yüz dolar gibi bir rakama tekabül ediyordu. Yani toplamda bin dört yüz dolar gibi bir e, aylık giderim oluyordu. Şimdi bu denkleme baktığınızda bin yüz yirmi dolar e, geliriniz var. bin dört yüz dolar atıyorum aylık gideriniz var. Onun üzerine bir de okul ücretiniz var. Okul ücretini de zaten ay ay ödeme gibi bir imkanınız olmuyor. Her semester'ın başında, hatta semester başlamadan iki ay önce gibi bir sürede istiyorlar. Ee, ve full semester'lık ücreti istiyorlar. Ee, yani bu şekilde baktığınızda e, okul ücretini kesinlikle çalışarak ödemeniz mümkün değil. E, bunu önceden getirmelisiniz, banka hesabınızda bulunmalı. E, ama yaşam masraflarınızı karşılayabilirsiniz. Özellikle bahşiş getiren bir işteyseniz e, belki cebinizden bir elli yüz dolar daha ekleyerekten e, ama çoğu yaşam masraflarınızı burada çalışarak, öğrencilikte çalışarak karşılayabilirsiniz diye düşünüyorum. Diğer bir soru ne kadar parayla gelmeliyiz sorusuydu. Bu tabii hangi statüde geldiğinize bağlı olarak değişir. Ama e, yine uluslararası öğrenci statüsünden, yani öğrenci vizesiyle geldiğiniz durumdan bahsedeyim. E, çünkü çoğumuz o şekilde geliyoruz. O durumda e, tüm semesterlarınızın parası hazır olsun derim. derim. E, college'a geldiğinizi düşünürsek mesela dediğim gibi semester başına sekiz bin sekiz bin beş yüz dolarlık e, ücretten iki semesterlik bir programa geliyorsanız on altı yirmi bin dolar civarında, dört semesterlik bir programa geliyorsanız otuz beş bin dolar civarında, işte altı semesterlik bir e, programa geliyorsanız elli bin dolar civarında bir ücretiniz kesinlikle hazır olsun. Yani hemen şu anda banka hesabınız olmasına gerek yok ama zamanı geldiğinde ödeyebileceğiniz şekilde likit bir halde hazır olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama yaşam masraflarını önceki soruda dediğim gibi burada çalışarak karşılayabilirsiniz. Ben nasıl yaptım ondan bahsedeyim. Yani benim sürecim nasıl işledi? Ben burada dört semesterlik, yani iki senelik bir yüksek lisans programına gelmiştim. iki bin on dokuzun Nisan'ında buraya geldim. Mayıs'ında zaten semester'ım başladı. İlk semester'da iş bulmadım. Çünkü ilk semester genelde adaptasyon sürecinizle geçiyor. Yani buranın havasına, suyuna, kültürüne vesaire alışmakla geçiyor. Ama ikinci semester'dan itibaren e, part time, yani öğrenciyken çalışabileceğim part time bir iş bulmuştum. Onu da okulda buldum zaten, okuduğum okulda. E, yalnız benim programımda şöyle bir farklılık vardı. İkinci semester ile üçüncü semester'ın arasında boş bir resmiyette boş olan bir semester vardı. Ve yine benim bulunduğum eyalette eğer okulun size verdiği, resmi olarak verdiği boş bir semester'ınız varsa o semester'da haftalık yirmi saatlik çalışma limitiniz yok. Full time olarak çalışabilirsiniz istediğiniz kadar. Ben tabii o avantajdan yararlanaraktan ikinci ve üçüncü semester arasında full time kendime proje koordinatörü olarak iş buldum.
Ve e, o semesteri o şekilde değerlendirdim. E, sonrasındaki üç ve dördüncü semesterimde de aynı şekilde okulda bulduğum öğrencilik işine devam ettim. E, mezuniyetten sonra da iki aylık bir iş arama sürecinden sonra e, asıl full time işimi buldum. E, öğrencilikte bulduğum iş bahşiş getiren bir iş değildi benim için. O sebeple normal asgari ücret kazanıyordum. E, boş semesterimde bulduğum full time işim, proje koordinatörü işinde haftalık yirmi saat, pardon yirmi dolar kazanıyordum. Yani asgari ücrette on dört dolar kazanırken e, proje koordinatörü işinde yirmi dolar kazanıyordum. O tabii benim için çok avantajlı oldu. Çünkü aylık giderimi çıkarttıktan sonra biraz e, para biriktirme ve sonraki semestrimin ücretini o şekilde e, karşılayabilme gibi bir fırsatım olmuştu. Benim için çok iyi oldu. O sebeple siz de geleceğiniz programın e, müfredatına bakarsanız, eğer e, resmi olarak boş bir semester varsa e, o semester'da mesleğinize ya da girmek istediğiniz kariyerle ilgili bir iş bulun ve full time şekilde çalışın derim. Bunun iki artısı oluyor. Bir, dediğim gibi daha yüksek bir meblağda e, maaş alıyorsunuz. İkinci artısı ise o bulduğunuz iş e, eğer kariyerinizle ilgiliyse e, mezuniyetten sonra kurduğunuz öz, özgeçmişinizde tabii çok işinize yarıyor. Çünkü bir nevi e, o alanda bir stajınız e, olmuş oluyor. Az da olsa, dört aylık da olsa bir tecrübeniz olmuş oluyor. Öyle bir işte bulabilmek için tabii e, daha semester bitmeden çalışmaya başlamanız, işte insanlarla bağ kurmanız, e, başvuru yapmaya başlamanız vesaire gerekir. Yoksa bölümünüzle ilgili bir e, iş bulmanız mümkün olmayabilir. E, ama o mümkün olmasa bile e, başka bir türlü iş bulup full time çalışabilir misiniz? Tabii ki çalışabilirsiniz. E, ama onun tabii rezümenize mezuniyetten sonra etkisi olmayacaktır. Diğer bir soru, kazancımızı nasıl artırabiliriz şeklindeydi. Özellikle e, öğrencilik döneminde. Bir, dediğim gibi bahşişli bir işe girerseniz biraz daha yüksek bir ücret kazanmanız mümkün. E, ikincisi, ek iş yapabilirsiniz öğrencilikte. E, bununla ilgili bir video çektim. E, çünkü burada ek iş yapmak ya da ek gelir kazanmak vesaire çok kolay. Türkiye'de mesela öyle değil. E, en azından benim tecrübeme ya da gözlemlerime dayanaraktan e, yeni bir iş kurmak ya da işte bir yan iş kurmak, e, para kazanmak vesaire. Ama burada öyle şeyler çok kolay. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Onun haricinde o video mesela sığmayan başka bir işten bahsedeyim burada. Ee, burada belki biliyorsunuzdur, e, burada da Amerika'da da e, insanlar kullanmadıkları eşyaları, bunun içerisinde mobilya dahil, elektronik eşya dahil, işte aletler dahil, kapılarının önüne bırakıyorlar. Ee, burada çok kolay şekilde işte kapının önünde bir çamaşır makinesi, bir işte e, kitaplık ya da mikrodalga fırın vesaire bulmanız çok mümkün.
Bazıları tabii çalışır durumda, çok hani yeni şekilde kullanabileceğiniz, alabileceğiniz durumda oluyor. Bazıları ise hani bozuk ya da çalışmayan durumda oluyor. Çoğu insan tabii bunları gördüğünde genel olarak şey diye düşünüyor. Hani ben buna ihtiyacım var mı? İhtiyacım varsa alayım, yoksa almıyorlar. Ama sizin yaklaşımınız şu şekilde olabilir. Ee, o eşyaları alaraktan Facebook Marketplace üzerinden satabilirsiniz. Buna flipping diyoruz. Öğrenciyken mesela bu şekilde yaratıcı davranmanız e, ve kendinize ek işler bulmanız çok işinize yarıyor. Mobilya gördünüz diyelim. E, çünkü Facebook Marketplace'te mobilyalar çok iyi satıyor. E, bir bakın hani ne kadara e, satabilirsiniz vesaire. Onu mesela alıp şeye koyabilirsiniz. E, Marketplace üzerinden satışa sunabilirsiniz ve kar marjınız çok yüksek. Çünkü sıfır dolara aldığınız bir şeyden bahsediyoruz. Ne kadar satarsanız sizin cebinize kar olarak kalır. E, böyle şeyler dediğim gibi çok işe yarar. Onun haricinde işte e, elektronik eşyaları bu şekilde bulabileceğinizden bahsettim. Çoğu insan çünkü ya da çoğu ev diyeyim, e, mesela buzdolabı bozuluyor ve de, ya da değiştirmek istiyor. Buzdolabını e, kapının önüne koyup yeni buzdolaplarını alıyorlar. Siz mesela şu şekilde yapabilirsiniz. E, burada da mesela Türkiye'de hurdacı olarak bildiğimiz işte bozuk elektronik eşyaları vesaire alan, parçaları için e, alan şirketler var. E, bir çamaşır makinesi buldunuz ya da bulaşık makinesine rastladınız diyelim. E, tabii onun için ya bir dolly kartınız ya da arabanız olması gerekir onu alabilmeniz için ama e, o şirketle bağlantıya geçerek o şirkete satabilirsiniz mesela birkaç yüz dolar karşılığında artık neyse. E, bu ayrı bir yöntem olabilir. Ya da aynı şekilde Facebook Marketplace'te e, bedava e, ürünlerini satanlar var. İşte mobilyadan tutun başka e, aletlere kadar. O onu kontrol edip e, kendi semtinizde işte free olarak, bedava olarak bulabileceğiniz ve flip ederek satışa çevirebileceğiniz e, birçok ürünü alıp satabilirsiniz. Bunlar tabii birkaç yöntem. Bunun gibi çok fazla iş fikri var e, yapabileceğiniz. E, o videoyu da eğer bunlarla ilgiliyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Diğer bir soru, e, Kanada'da üniversite mi okuyalım ya da işte college'a mı gelelim? E, tabii bunu cevaplamak için ilk önce bir üniversite college farkından bahsedeyim. Ee, bizde yani Türkiye'de hani lisans ya da yüksek lisans düzeyinde sadece üniversite kurumları bildiğiniz üzere eğitim veriyor. Ama burada college ve üniversite olarak iki ayrım var. Ee, ikisinin arasındaki fark, üniversite daha akademik bir eğitim verir. College'da daha teknik anlamda eğitim alırsınız. Üniversitenin fiyatları biraz daha yüksek, semester yani tuition fee'leri. E, college'ın fiyatları daha düşüktür. O sebeple mesela uluslararası öğrenciler, bizim gibi öğrenci vizesiyle gelenler yani college'a gelirler genellikle.
Ee, onun haricinde e, ikisinin arasında belli bölüm farkları var. Bazı bölümler sadece college'da, bazı bölümler sadece üniversitede mevcut. E, ama çoğu bölüm ikisinde de var. Ama eğitim olarak çok fazla farkı yok aslında. Yani üniversite tabii daha fazla ücretli olduğu için bir tık daha reputasyonu yüksek. Ee, ama işte üniversiteden çıktığınızda iş bulabilirsiniz ama college'dan çıkıldığında e, ya da mezun olunduğunda iş bulmak zordur gibi bir şey kesinlikle yok. Siz seçim yaparken tabii istediğiniz bölüme ve cebinizdeki paraya bağlı olarak seçiminizi yapmanızı tavsiye ederim. İkisinden de çıktıktan sonra e, iş bulma şansınız aynı düzeyde benim tecrübeme göre. Burada zaten buralı öğrenciler bile mesela üniversiteye gitmeden sadece college'a gidip ondan sonrasında iş hayatına atılabiliyorlar. Diğer bir soru e, bir artı bir mi iki artı üç mü sorusuydu. Bunun da tabii açıklaması şu şekilde. E, başka bir videoda söylemiştim. Burada bir senelik bir programa gelirseniz e, çıktığınızda bir senelik e, çalışma izni hak kazanıyorsunuz. E, ama iki ya da üç senelik programa gelirseniz üç senelik çalışma iznine hak kazanıyorsunuz. E, Instagram'dan biri bu soruyu sormuş. Yani hangi yöntem, hangi yol daha mantıklı diye. Ben de iki seçeneğin artı ve eksisinden bahsetmişim. Onları paylaşayım. bir artı birin artısı e, tabii finansal anlamda daha ekonomik. Çünkü bir senelik programa geliyorsunuz. E, bir sene iki semester demek. E, üç, dört ya da beş semesterlik ücret ödemek yerine sadece bir semesterlik ücret ödüyorsunuz ve ondan sonrasında hemen işe atılıp çalış, e, para kazanmaya başlayabilirsiniz. E, ikinci artısı daha erken iş hayatına atıl-, atıldığınız için e, daha erken şekilde e, burada hayatınızı kurmaya başlayabiliyorsunuz. Ama bir artı birin şöyle bir eksisi var tabii. E, dediğim gibi burada adaptasyon süreciniz, yani buranın havasına, suyuna alışmak, kültürüne alışmak, e, her şeyine alışmak belli bir süre alıyor. E, bu tabii bazı insanlar için bir semester sürüyor, sürüyor, bazıları için iki semester ya da daha fazla sürüyor. E, onun haricinde burada bir network kurmanız da belli bir süre alıyor. Network'ün de önemi şu, burada iş bulmanız genelde sizin burada kurduğunuz network'e bağlı. Yani işte Türkiye'den getirdiğiniz diplomaya ya da burada alacağınız diplomaya, Türkiye'deki ya da başka ülkelerdeki çalışma tecrübeniz vesaireden ziyade burada kurduğunuz sosyal bağlantılara ve network'ünüze bağlı bir durum. E böyle olduğunda bir senelik bir programa geldiğinizi düşünün. Zaten ilk semester'ı adaptasyon süreciyle kendi işte part-time işinizi, öğrencilik işinizi bulmanızla vesaire harcıyorsunuz. İkinci semester de o şekilde. Ne ara network yapacaksınız, insanlarla tanışacaksınız, onları tanıyacaksınız, belli bir güven ilişkisi oluşturacaksınız da hemen mezun olduktan sonra işte çalışma izninizi alıp sonra da iş bulacaksınız. O tabii çok hani sıkışık bir sürece tekabül ediyor. O sebeple riskli bir durum. İmkansız değil tabii ki. Burada bir artı bir seçeneğiyle gelip e, işini bulan arkadaşlarım da vardı. İşi bulduktan sonra da zaten işte bir senelik çalışma izninizi e, Eğer hala çalışıyor durumdaysanız uzatabiliyorsunuz. üç sene gibi bir e, rakamı da doldurduğunuzda kalıcı oturum iznine başvuruyorsunuz. E, onu da aldığınızda zaten çalışma iznine ihtiyacınız olmuyor. Artık kalıcı oturum izninizle e, burada çalışmaya devam edebilirsiniz. iki artı üç seçeneğinin artısı ise e, bir rahat rahat alışma dönemi e, ve network kurma dönemi. Çünkü en az dört semester gibi bir süreniz var. E, hem buraya alışırsınız, hem e, part-time öğrencilik işini bulursunuz, hem network kurarsınız, hem çıktıktan sonra iş, e, kalıcı işinizi ya da full-time işinizi bulabilmek için e, belli bir şekilde başvurular yaparsınız vesaire. Bunlar için size e, rahat bir süre sağlıyor. Eksisi ise bir finansal yönden tabii eksisi var. En az dört dönem okuduğunuz için daha yüksek meblağlar ödüyorsunuz. İkincisi ise tabii iş hayatına atılmanız ve daha yüksek meblağlı işte maaşlar almanız daha uzun sürüyor. Ben ne öneririm bu bir artı bir ve iki artı üç seçeneğiyle ilgili? Bir, eğer introvert bir yapıya sahipseniz, yani çok sosyal açıdan girişken değilseniz ya da dışa dönük değilseniz, hemen işte her girdiğiniz ortamda e, bir de İngilizce konuşarak e, insanlarla e, güven ilişkisi vesaire kurabilecek bir yapıya sahip değilseniz bir artı biri önermem mesela. Çünkü neden? Dediğim gibi o network'ü kurmanız e, ve sonrasında iş, size iş verecek bir network'ü kurmanız uzun sürer. E, o durumda iki artı üç seçeneği sizin için daha mantıklı olabilir. Onun haricinde ama işte finansal sıkıntınız yoksa, cebinizde e, dört dönemi, beş dönemi vesaire karşılayacak bir paranız varsa e, iki artı üç ile gelmenizi öneririm ki burada rahat rahat bir e, hem alışma süreciniz hem network kurma süreciniz olur. E, diğer bir husus kariyer değişikliği yapıp yapmayacağınızla ilgili. Benim gibi mesela ben hukuktan proje yönetimine geçiş yapmışım. Eğer siz de belli bir şekilde kariyer değişikliği yapacaksanız bir artı biri önermem. Çünkü o durumda iş bulmanız e, zor oluyor kesinlikle. Şöyle düşünün, Türkiye'den geliyorsunuz diyelim. Türkiye'de işte belli bir bölüm okumuşsunuz dört sene. Onun üzerine eğer çalıştıysanız birkaç senede çalışmışsınız. E, yani en az bir beş altı sene belli bir kariyere e, yatırım yapmışsınız siz. Ve özgeçmişiniz de e, bir altı senelik bir geçmişten, e, o kariyerde bir geçmişten bahsediyor. Benim mesela dört sene hukuk, beş sene e, çalışma, toplamda dokuz on senelik e, bir hukuk geçmişim vardı. E, buraya bir artı bir seçeneğiyle geldiğinizde sadece bir sene, yani iki dönem bir program okuyorsunuz. O da tabii e, özgeçmişinizde başvuru yaptığınızda e, iş bulmanızı zorlaştırıyor. Çünkü neden? Özgeçmişinize bakan kişi yedi sekiz sene belli bir kariyerde tecrübeniz olduğunu görüyor. Ama şimdi iş bulmak istediğiniz ya da başvuru yaptığınız bölümde sadece iki dönemlik bir geçmişiniz ya da tecrübeniz var. E böyle bir durumda tabii size iş verme konusunda çok da istekli olmuyorlar. Ama Kariyer değişikliği yapmayacaksanız, atıyorum işte Türkiye'de mühendislik bölümü okudunuz. Ondan sonrasında belki çalıştığınızda, buraya geldiğinizde de yine o mühendislik dalı ile ilgili hemen kısa bir bölüm okuyup sonrasında iş hayatına atılma gibi düşünceniz varsa o durumda bir artı bir seçeneği sizin için mantıklı olabilir. Çünkü o özgeçmişinize bakan kişi mesela Türkiye'de o bölümle ilgili bir lisans tecrübesi görecek. E, sonrasında çalışma tecrübesi birkaç senelik atıyorum. Sonrasında da Kanada'da yine o bölümde o bölümle ilgili birkaç dönem, dönemlik bir program görecek. Yani tüm geçmiş tecrübeniz aynı kariyere ilişkin olduğu için size iş vermeleri ya da bu konuda istekli olmaları daha kolaylaşır. Hele de mesela Türkiye'de ya da başka bir ülkede o bölümle ilgili yabancı firmalarda, yani uluslararası firmalarda çalışmışsanız, bu şirketler de, buradaki şirketler de o firmaları biliyorsa mesela daha kolay olabilir sizin iş bulmanız. Ama tabii çok e, olumsuz bir e, izlenim yaratmak istemem. Buraya mesela kariyer değişikliğiyle de gelip e, sadece bir artı bir seçeneğiyle gelip sonrasında iş bulan arkadaşlarım oldu mu? Oldu. E, biraz daha uzun sürdü bulmaları ya da bekledikleri maaş düzeyinden daha düşük bir maaşla başladılar. Ama sonrasında tabii iş değişimi ya da şirket değişimi yaparak maaşlarını artırdı, artırdılar. E, o sebeple her şey mümkün. E, sizin kendi yeteneğinize, işte sosyalleşme yeteneğinize de bağlı olaraktan, kendinizi anlatma, İngilizce düzeyinize vesaire de bağlı olaraktan sizin tecrübeleriniz farklı olacaktır diyeyim. Bu şekilde bu videoda yedi farklı soru cevapladım. Eğer ekstra sorularınız varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Hepsini not ediyorum ve cevaplıyorum. Ee, videonun başında dediğim gibi e, bu videoya gelen tüm soruları ya da listede hazırladığım tüm soruları sığdırmam mümkün değildi. E, ama detaylı açıklama gerektiren ve canlı cevaplamak istediğim sorular için farklı videolarda çekmeyi düşünüyorum. E, umarım bu video faydalı olmuştur. Diğer bir videoda görüşmek üzere.